Rüyada geyik görmek hayırlı bir evlada da delalet eder. Rüyada geyik yavrusu görmek ise helal kazanca, güzel rızka, bereketli bir ömre, bekarlar için kısmetinin açılmasına, evliler için evlat sahibi olmaya, evladınızın hayırlı bir evlat olacağına delalet eder. Rüyada geyik avlamak ise farklı miktarlarda elinize imkanlar geçmesine, mirasa delalet eder. Rüyada geyik yakalamak ise iyi bir gelir ve mal varlığına delalet eder. Rüyada geyik kesmek ise güvenli kalmaya ve iş hayatında hayırlı kazanca delalet eder. Aynı zamanda gönül işlerinde kişinin başarılı olacağına da delalet eder. Üstelik sıkıntı yaşamadan iyi bir gelir elde etmeye, mutlu olmaya delalet eder. Rüyada geyik kurtarmak ise maddi anlamda her daim gücün yerinde olacağına delalet eder. Rüyada geyik sürüsü görmek ise şansınızın açık olacağına, başarılı olmaya, iş hayatınızda kariyer sahibi olmaya, güzel kazançlar elde etmeye delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.